Herkese merhaba şimdi Clash of Clans oynayacağız. Aslında arkadaşlar gördüğünüz üzere ben asla ama asla Clash of Clans'ı yüklemem. Nedense canım yüklemek istedi arkadaşlar. Ee, eğer YouTube'a Clash of Clans yazarsanız e, çok güzel bir şey çıkıyor. Bildiğiniz gerçekçi mod gibi Clash of Clans'ı izleyebilirsiniz. Adam e, bildiğin çok güzel yapmış arkadaşlar. Ben e, gördüğünüz üzere Clash Royale'da yedinci arenayım. Aslında gözükmüyor. Yani video çekmiyorum çünkü sadece görüntüleme oluyor. Görüntüleme üzeri sadece izleyip çıktığınız için like atıp abone olmuyorsunuz ve böyle daha fazla videoyla karşıla karşılaşmıyorsunuz. Eğer böyle e, like atarsanız beni mutlu edip böyle daha fazla video göreceksiniz. E, bir de sadece izleyip çıkıyorsunuz. Tabletimde sorunlar oluştu zaten. O yüzden bayağı şey e, like olmuyor. Arkadaşlar riske girmeyi düşünüyorum. Clash Royale oynamayacağım ama eğer yorumları Clash Royale oyna derseniz ben de e, Clash Royale oynamayı düşünüyorum. Yani savaşlara falan girip bayağı bir sinirliyim aslında ben Clash Royale'da. Yani önceden bayağı hiç stressizdim yani. Ne olur ne olmaz bir şey olmaz. Sonuçta bir gün geçerim diyordum. Artık yediden altıya düşmem yüzde yani doksan falan. Ee, ama neyse biz şimdi oyunumuza geçelim. Siz daha çok sıkıntı etmeyelim. Ve oyuna başlıyoruz. Evet arkadaşlar devam ediyorum. Ee, bu arada internet burada çekmiyor ya. Of, doğru düzgün. Neyse. Arkadaşlar e, ben bu şu an Clash of Clans'ı yeni yükledim. Aslında ilk başlarda ben bayağı güzel Clash of Clans oynuyorum ki yani şey gerek kalmadı dedim ya. Sileyim artık oyundan hevesim kaçtı falan diye bir şey yaptım. Annemin telefonunu indirmiştim. Ee, sonra e, sildim onu da ya. Silmedi de annemin telefonu en baştan falan başlatıldığı için o da gitmiş oldu. Zaten orada da kötüydüm ki. Hani yani iyiyim diye bir şey demedim. Arkadaşlar klan kalesi mi yoksa ee, şey e, kışla mı? Eğer kışla derseniz yeni bir şeyi açacağım. Duvar yıkıcı üyesinin kilidini açar diyor. Tam on bir şeye. Ee, onu da yükselt arkadaşlar. Yükseltmeden olmaz. Onu da yükselteceğim. Ama kışta baya güzel. Ben zaten hep böyle dördüncü seviye değil beşinci seviye ama şu büyücüyü çok sevdim. Ya zaten şey var. E, büyücü bizim Clash Royale'da var. yedinci arenadayım yani. O kadar da olsun bir zahmet. Şöyle bir dev güzel. Duvar yıkıcı e, çok e, güzel olduğunu söyleyemem. E, neden söylemiyor, e, söyleyemiyorum? Çünkü yani müthiş değil. E, az oranlı.
Güçlü olduğunu söylememiz çünkü hasar verdiği sadece duvar. Yani o yüzden duvarları falan şey yapmayacağım. Ama e, şey yapacağım. Şurada saldırı yapacağız. E, birlikte eğitelim. Bize bayağı bir iksir lazım olacağı için bir iki tane, üç tane dev öyle al. Sonra şundan böyle al, şöyle al. on beşe gidiyor, biz de alacağız tabi. Sonra bunu hatta yükselteceğim arkadaşlar. Ben e, böyle beş bin dokuz yüz kalmasını istemiyorum. Sebebini de söyleyelim. Çünkü bana e, on bin lazım hem klan kalesini hem de şeyi yükseltmek için. Hmm, ne diyeyim? Klan kalesini hem de kışlada beşinci seviye yapmam lazım. Bu arada belediye binası ikinci seviye arkadaşlar. üç tane bayağı isteriz. Yoksa üçe mi çıkıyordu? Hani hiç hatırlamıyorum, herhalde üçe çıkıyor. Neyse biz saldıralım yani. Bayağı bir basit oluyorlar. Hmm, iç binalara saldıramıyoruz. Ben üç tane... Arkadaşlar çok kötü bir deste. Oo yo, kötü değilmiş ya, ben kötü sanıyordum. <laughs> Biz şimdiden aldık bile. Müthiş ya. Muhteşem. Valla ben kötü sanmıştım ya. Baya güzelmiş deste. Deste diyeyim ya. Clash Royale'a bayağı alıştım arkadaşlar. O yüzden dedim. Sefer bu kadar harcamaya gerek yok. Adamlar baya baya basit. O kadar basit olmaları oldukları için yani şey gibi. Yaşın kaç demiş oğlum, siz daha çıkmadınız. Daha çıkmadılar bunlar. Ölümsüzler. Game over. Game over'ın da klanına kimse kadar Türk varmış. Ee, yaşın kaç falan diye sormuşlar. Şey lazım ha. Bak şimdi. Arkadaşlar şey lazım bize. Şu şu değil de şu. Hani size ilk başta öğretirken size büyücüyü kullandırtıyor. Büyücü baya güzel burada. Gördüğünüz üzere burada e, şey var. Pekka burada var. Pekka bende var arkadaşlar. Destemde çok güzel destemi eğer e, bizim klanımda gelmeyi umudum var ama gelemezsiniz artık, elli kişi olmuş. Bu ara ben büyüğüm. Büyük dediğim yani lider yardımcısı, e, lider, lider yardımcısı falan var. Biz lider yardımcısından büyüküm. Yani büyük. Muhammed abimiz sağ olsun bizi büyük yaptı. O kendisi lider yardımcısı çünkü. Biz de büyüğüz artık. Üye değiliz. Evet.
Bu ara. Bir tane daha yapsak mı diye düşünüyorum aslında. Çok e, şimdi arkadaşlar burada bayağı bir denetimler yapmak istiyorum. Dev falan e, bir üç tane alalım. Hatta dört, hatta beş tane alalım. Ee, bir dakikaya bir tane soruyor. Of, olmuyor ya. Bayağı fazla oldu. Sen kaç istiyorsun peki? on beş diyor ya. Orta. Neyse ya, bunlar bayağı uğraştıracak bizi arkadaşlar. Şöyle dört tane alalım. Tamam arkadaşlar, şimdi biz bu, bu devlerden bir saldırı yapacağız. Oo, bakın şimdi sizden çok güzel bir saldırı olur. Dört tane. Saldıralım. Var eşleşme bulmam daha güzel bir şeydi demiştim de. Ortalara. Hmm, şimdi ne yapabiliriz? Bence ileri sağdan başlayalım. İleriden başlayıp şu bombayı alırız. Şu belediye aldık mı yeter zaten. Şu bombalar sadece sıkıntı. Bombacılar alalım. Haydi. Oo, bak orada da var. Bence işe yaramadı arkadaşlar. Bu deste biraz kötüydü. Bu bombacılar bayağı güçlü. İkiye ayrılsanız ne olurdu ki? Ya he, bir tanesine ruhuna el Fatiha. <laughs> Arkadaşlar gördüğünüz üzere e, yüz kamını kay, e, kapattım. Yüz kam dediğiniz yani yüzüm gösteren şey e, diyorsunuzdur kesin şu an. Kapattım arkadaşlar karanlık olduğu için. Ama şu belediye alsanız diyecektim de bombayı alsanız daha iyi aynen. Evet arkadaşlar, bu arada sesi bayağı fazla kısacağım. Bu devler bayağı ses çıkartıyor. Kraliyet devi de bayağı bir güzel arkadaşlar, kraliyet devi. Ama burada var mı hiç bilmiyorum. Clash of Clans'la alakalı hiçbir şey bilmiyorum. Yani Clash Royale'la da alakalı çok şey bildiğimi söyleyemem. Yani Minecraft gibi değil o. Minecraft eğer bir de Minecraft videosu çekiyorum. Parkur isterseniz parkur çekeceğim. Tabi sizin yorumlarınıza göre hareket ediyorum arkadaşlar. Tabi yorumlar bir de like gelmesi. Bu like patlaması. Şu an devler like patlaması istiyor. Lan like verin oğlum bize. Döverim ha. Döverim oğlum, yumruklarıma bakın. <laughs> Hadi şunu da al gidin. Hadi ya. Şu çiçekleri de koymuşlar. Çok gıcıklar ha. Arkadaşlar bayağı hızlı duruyor ha. Bum bum. Arkadaşlar gördüğünüz üzere yani devler bayağı bir şey yapmış. Bir de dondular, öldüler. Yani dev ne kadar işe yaradığını gördüğünüz dermişim ki Wi-Fi.
Çok güzel. Arkadaşlar şunu yükseltmem lazım benim ya. O, o hep unutuyorum. Ama yükseltmemem lazım. Ee, sebebini de söyleyeceğim. Yani bir elmasım falan kalmış. Yükseltmem lazım. Ee, yani böyle yükseltmeler falan yapacağım için sıkıntı. Bir de arkadaşlar gördüğünüz gibi şöyle şeyler satın alabiliyoruz ama benimle çok uğraştırdıkları için hiç böyle şeylere girmiyorum. Bir de paramı harcayamam. İndirim on daldavuk etkinliği mega daldavuk mega daldavuk Clash Royale'de var. Aslında bunları minyonlar diyorlar. Böyle minyon sürüsü falan var. İndirim diyor bakın altı şeyinden bire düşüyor. Devüsü etkinliği Dubruski ne diyor? Clash of Clans topluluğuna katıl falan diyor. Siz bana ne veriyorsunuz da ben katılacağım size. <laughs> Hiç göstermiyorsanız bile. Arkadaşlar şehrim çok kötü gördüğünüz gibi. Ben böyle düzenlemeler falan yapmam lazım. Düzenlemeler eğer yapmam, burası baya baya kötü olacak. Senin burada olman <laughs> seni ortada korumamız lazım asıl. Bombayı o yüzden oraya koydum. Bir tane daha lazım her bize. Biz almazsak eğer şey yapacağız. Savunmalardan bir tane daha alabiliyoruz. Böyle koruyabilirsin bizi işte. Hadi harcayalım ya zaten. Ama bir seviye bayağı kötü. Dur şunu da yükseltek. Paramı harcamak zorundayım. Ah be. Bir tane daha inşaat yapmam lazım da beş yüz şeyim yok. Hani bunları falan hep harcamak zorundaydım. Şu goblinleri yakala. Zafer, e, sefer harita üzerine elli yıldız kazan diyormuş. Arkadaşlar belki golem burada çok şeyler. Şu an çok üzülüyorum. Çünkü golem bende Clash Royale'de e, yok. Benim istediğim bir tane efsanevi çıksa çok güzel. Her efsanevinin değerini biliyoruz. Herkes biliyor. Her efsanevinin bir değeri var. Her ev, ben bir efsanevi hiç şeyi yok. Arkadaşlık istekleri vermem. Arkadaşlarla savaş, arkadaşlık istekleri burada görünebilir diyormuş. Oyuncu ara, oyuncu ara diyormuş bana. Neyse. Ee, arkadaşlar burada bir, bir türlü bitirmeden iki saati bekleye. Oo, beş tane veriyor. Hadi beş tanesini buraya harcayalım. <laughs> Harcayacağım.
Bu ara altıncı seviye oldu galiba, çok güzel oldu ha. O okçu kulesinin olması benim için çok değerli olacak. Saldırmaları olursa maazallah, yani şu an çok düşüz. Yüksek olunca adamlar bize saldırınca yani korkacaklar. Ama şey var ya. Hmm, iki gün yirmi iki saat şey var. Korunma var. Altındayız yani. Biz hiçbir şey yapamazsınız. Ne diyor? Bizim klana gel, kalıcı olursam büyüklük. Ravan özünü hayır geliyor mu buyurun. Gel. Şu an diyelim. Videodayım şu an. Nedense canım demek istedi arkadaşlar. dokuz yüz on altı lira çok az. Bayağı biriktirmemiz lazım ya. Of. Neyse arkadaşlar ya. E, bizim şu an yapmamız gereken işler falan var. Yani ben böyle güzelliklerle falan uğraşamam. Bizi koruyan lazım. Şöyle bir tane ekle. Aa, çok gıcıksınız ha her binaya. Para para olmuş. Para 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 para. Para para para. Ben baya bunları art şey yapmamam lazım arkadaşlar. Harcamamam lazım. Baya iksir lazım oluyor yani nedense. Duvar yıkıcı izin kilidini açar diyor. Bence beşinci seviye yükseltilsin mi diyor. Yükseltme çünkü belediye binanın üçüncü seviyeye yükseltmem gerekiyor. Bakın mesela ikinci seviye üçe çıkıyor. Aman kal burada. Uğraştırma beni. Neyse arkadaşlar, e, isterseniz ben bir de böyle bir şey düşündüm. Böyle az dakikada olmasını istemiyorum. Yorumlara yazın. Çok az dakika, on beş dakika falan çok az diyersiniz. Böyle yirmi otuz dakika çekmeye çalışırım ki şey bayağı bir yerde açmam gerekecek. Her zaman böyle yanlışlıkla diye olabiliyor yani Mobizen'e şey beni atabiliyor böyle yer falan dolu. Ya e, ne diyordur? Golem lazım Emirhan kas için demiş. Arkadaşımız golem falan yok yani. Şu an çok utandım. Ee, ama ben ne demişim, videodayım falan demiştim. Emirhan mı? Bir dakika, orada Emirhan gör. Evet, Emirhan. Ejder atayım. Emirhan Pro bir iki üç biziz. Videodayım şu an. Ee, bu boş boş sohbet, aferin. Ejder atayım geliyorum selam falan filan demişler işte. Bayağı konuştular ha, helal olsun.
Şu an ee, Clash of Clans'ta çok kötüyüm ya. Çok kötüyüm. Neden neden nedense uğraştıkça para gidiyor. Uğraştıkça iksir. Uğraştıkça iksir veya para çok gidiyor. Para çok gidiyor diyelim. Çok gidiyor. Aslında en çok paralardan almıyorlar. Yani genellikle iksir kullanılıyor gördüğünüz üzere. Ee, ama kalkan ha. Kalkan oynuyor. Ortaya falan. Bir dakika. Ee, bir tane. Üçüncü seviye bile belediye binası geliyor. Oo bak benimki üçüncü seviye zaten. Var çok güzel olur. Barbar Kral yedinci seviye belediye binası gerekiyor. Benim arkadaşım oyunun biliyor, Barbar Kralı falan var. Barbar Kralı var tabii, büyük fazlası, laboratuvarı hep var. Bunlar çok basit gelir belki ona. Ki gördüğünüz üzere bana çok kötü şeyler var. Bakın sadece bana lazım olanlar. Sonradan zaten hepsini halledeceğim. İlk önce gelin şey bir tane belediye binası. Yani bana baya lazım. Üçüncü bir zaten şey oluyor. Laboratuvar baya lazım. Oradan zaten şey olunca Barbar Kralı da alabiliriz diye düşünüyorum. Ya ilerleriz, baya güzel olur. Ee, bu arada siz bana ne yazsanız? Ee, Barbar Kral geliyor lan Emirhan. Golem ve ziyaret alabilecek yüksek seviye büyür. Buyur yani yüksek seviye gelin klan. Bu arada Emirhan yine varmış. B K ve deprem atacak klan atan. Emirhan gel demiş. Ee, yüksek seviye golem ve zehir. Bunlar golem ve zehiri takmış, takmışlar ya. Hmm. Bunu yükseltsek mi? Yok, gerek yok. Çünkü ben yükseltmeleri zaten şey yapacağım. Emirhan Koğan mı? Burada bayağı bir Emirhan var ya. Ya şöyle full şunları kaldırmak istiyorum. Bayağı kötüler yani. Yer bile bırakmıyorlar ki. Aslında yüz istiyorum. Ay bana. Yarın falan kontrol ederim arkadaşlar. Neyse e, bu bölümde böyle sonlu olsun arkadaşlar. Böyle daha fazla böyle videoların gelmesi için like abone olun. Daha fazla video göreceksiniz. Görüşmek üzere. Bay bay.